Merhabalar sevgili balık burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bakalım sizler için enerjiler nasıl? Hep birlikte görelim. Ee, yükselen ve ay burcunuzu da izlemenizi tavsiye ederim. Bir de şunu belirteyim. Şubat ayının genel tarot yorumlarını yaptım. Ee, kanalımda bulabilirsiniz. Oynatma listelerinden daha rahat bulabilirsiniz izlemek isteyen arkadaşlarım için. Evet, şimdi haftalık açılımımıza başlayalım bakalım. bir yedi Şubat haftası. Şöyle kaç kart düştü? üç kart düştü. Bir tane de ben seçeceğim. İki deste kullanıyorum balıklar için. Şöyle seçtim. Buradan da seçelim bakalım. Balık burcu enerjileri. Sevgili balıklar. Evet, buradan da seçtik kartlarımızı. Üç tane düşen kart. Evet, ilki Kılıç Kralı güzel. Evet, tabii bütün kral kartlarında olduğu gibi artık hedeflerinize ulaşacağınız bir zaman dilimi bu hafta. Yani neyi arzuluyorsanız, neyi istiyorsanız hayatınızda o hedefe ulaştığınız, ulaşacağınız bir hafta. Gerçekten de liderlik vasıflarınızın yüksek olduğu bir zaman dilimi. Ee, belki hayatınızda şu anda bu hafta yeni kararlar alabilirsiniz. Hayatınızda yeni bir düzen kurma isteği olabilir. Ee, biraz böyle keskin kararlar, biraz böyle mantığa dayalı kararlar gözüküyor. Ee, aslında balık, balık burçları e, sezgileriyle hareket ettiği için biraz daha böyle e, sezgisel davranır. Ama bu hafta özellikle artık sezgilerinizi değil de pek mantığınızı kullanabileceğiniz bir hafta. Yani sizin de bunu isteyeceğiniz bir hafta öyle gözüküyor. Ve ideallerinizle alakalı, ulaşmak istediğiniz şeylerle alakalı çok da az bir zaman kalmış o ideallerinize belki bu hafta ulaşabileceksiniz. Neyi istiyorsanız, neyi arzuluyorsanız hayatınızda. Biraz bazıları için de e, eril enerjiyle sıkıntı yaşayabilecek olan arkadaşlarım olabilir. Kılıç kartlarıyla alakalı. Hayatınızdaki birini de temsil eder çünkü. Bir baba figürü olabilir, bir abi figürü olabilir, bir patron figürü olabilir. Bunlarla ufak tefek tartışmalar, anlaşamamazlık durumları olabilir. Bunu da belirtmek isterim. Ama tabii bu kart çıktığı için sizin de bu hafta güçlenebileceğiniz bir hafta. O liderlik vasıflarınızı e, su yüzüne çıkaracağınız bir hafta ve hayatınızda da yeni kararlar alacağınız ve yön değişiklikleri de olabilir. E, yeni bir düzen kurmak da olabilir. Bununla alakalı şansların ve fırsatların da olabileceği bir hafta.
Evet, ikinci kartımızda bakın güç kartı sevgili balıklar. Güçlendiğiniz bir haftadasınız. Burada artık o kadar güçleniyorsunuz ki hem fiziksel hem ruhsal olarak gerçekten de o erginliğe eriştiğiniz bir zaman dilimi. Hayatınızda uzlaşamadığınız kişilerle artık uzlaşma sağlayacağınız bir zaman dilimi. Çünkü burada e, bakın bir aslanı e, biraz böyle e, sakinleştiriyor kadın. Siz de aynen uzlaşamadığınız kişilerle, sorun yaşadığınız kişilerle enerjiniz çok yüksek ve güçlü olduğu için o uzlaşmaları sağlayacağınız bir zaman dilimi. Aynı zamanda hayatınızda e, yakın zamana kadar size engel olan ne varsa tüm engellerin de kalkacağını söyleyen bir karttır. Güç kartı. Yani bu hafta güçlü bir zaman dilimi, bunu iyi kullanın. Hem kral kartı çıktı hem de güç kartı çıktı. Güçlü enerjilerle başlıyorsunuz. Ve yine bir majör kart, Joker kartı. Diyorsunuz ki artık hayatımda ben yeni bir sayfa açmak istiyorum. Öne çıkan konunuz neyse her konuyla alakalı olabilir. Bir yenilenme, hayatta yeni bir sayfa açma, yeni adımlar. Yani zaten burada Joker kartı başlatma enerjisini aktive et diyor size. Kafanızdaki neyse, neyi düşünüyorsanız, zaten cesaretiniz de çok yüksek olduğu için burada da güç ve cesaret teması var. Burada da aynı şekilde. Joker kartı çünkü e, böyle aklına eseni yapan bir figürü temsil eder. Burada yapacağınız değişiklikler, belki aklınıza esen her şeyi yapabileceğiniz bir hafta bu hafta. Kendinizi çok güçlü hissettiğiniz bir hafta. Aynı zamanda burada mantıkla vereceğiniz kararlar var. Biraz sezgilerini de düşün der Joker kartı. Yani sezgilerine de biraz kulak ver diye sizi uyarıyor. Yeni bir sayfa, bir sıfırlanma sanki istiyorsunuz ve bu hafta o sıfırlanmayı, o yenilenmeyi hayatınızda e, aktive edebileceğiniz, hayatınızda gerçekleşeceğiniz, gerçekleştirebileceğiniz bir zaman dilimi. Bu yeni bir ilişki de olabilir bakın. Bazıları için yeni bir ilişki, bazıları için yeni bir iş de olabilir. Yani hayatınıza yeni şeylerin girmesi söz konusu arkadaşlar. Ve tabii bunu e, siz istiyorsunuz, sizin iradenizde olarak bu hafta bir yenilenme, bir sıfırlanma, her şeyi yeniden başlama konularınıza göre bu tarz enerjiler var. Evet, belki bazılarınız için işle alakalı bakın yeni bir sayfa açmak. Çünkü tam yanında çıkmış. İş ve kariyerle alakalı özellikle balık burcu arkadaşlarımda artık büyüme, artık hedeflerinizi daha ileriye götürme enerjileri var.
Eğer kendi işiniz varsa işinizde yeni bir vizyon belirleme, ileriye dönme, açılma, büyüme enerjileri gözüküyor. Ya da tabii herkesin kendi işi olmayabilir. Bir işiniz yoksa yeni bir iş fırsatı olabilir hayatınızda. Bir işe girebilirsiniz. Belki başvurduğunuz yerden size bir haber gelebilir bu hafta. Ya da bulunduğunuz işte memnun değilseniz, daha ileriye hedefler koyuyorsanız kendinize, bu hafta o hedefleri tutturabileceğiniz, belki o istediğiniz işe girebileceğiniz ya da o mevkiye ulaşabileceğiniz ya da statü atlayabileceğiniz bir zaman dilimi de olabilir. Çünkü artık belki o iş yerinde çalıştığınız yerde potansiyelinizi iyi kullanamıyorsanız daha ileriye gitmek için de e, çaba harcayacağınız ve bu konuda da şanslı olacağınız bir zaman dilimi. Bakalım alt deste ne diyor? Gerçek kartıyla biraz böyle dengeleri bulmanız gereken bir hafta. Hayatınızda bir bakın, dengesizlik yaşadığınız ne varsa bunlarla alakalı hem enerjiler uygun hem de siz buna için biraz çaba sarf ederseniz o dengeleri tutturduğunuz bir zaman dilimi. Yani denge ve uyumu söylüyor burada gerçek kartı. Denge ve uyum oluşunca hayatınızda daha güzel değişim ve dönüşüm durumları olabilir. Aynı zamanda sağlığı da temsil eder. Sağlıkla alakalı da dengede kalmanız, sağlığınıza iyi bakmanız, kendinize iyi bakmanız da öneriliyor. Yani burada dengede olmayan ne varsa hayatınızda onunla alakalı biraz o dengeleri tutturmanız çok değerli olacak. Yani bir orta yol bulmaktan bahsediyor. Ve doğum kartı. Doğum kartı büyümeyi temsil eder. Evrim geçirmeyi temsil eder, gelişmeyi temsil eder. Gerçekten de güzel enerjileri olan bir karttır. Burada zaten sizin için güçlü enerjiler çıktı ve değişim ve dönüşüm de çıktı doğum kartıyla birlikte. Evet, yeniden doğduğunuz, yeniden sıfırlandığınız bir hafta gerçekten de. E, hayatınızda güzel gelişmelerin olacağı, iyileşmelerin olacağı ve büyümeyle birlikte bakın işinizi de büyütmek istiyorsunuz, kendinize bir vizyon belirle, belirlemek istiyorsunuz demiştim. Bu kart da destekledi. E, iş ve kariyerle alakalı şanslı bir zaman dilimi. Evet, burada biraz yargılama kartıyla birlikte e, size zorluk çıkaran durum ya da kişiler olabilir bu hafta. Buna karşı size uyarıyor kartlar. Belki bir sınavdan e, sınava giriyorsunuz, öğrenci olabilirsiniz ya da bir yere başvurarak bir sınava girme durumları olabilir. Biraz zorluklar yaşayabilirsiniz ama engellerden yılmayın da der bu kart.
Ee, ve hayatınızda biraz size engel olan şeyler olabilir bu hafta. O engellere karşı da göğüs germeniz çok değerli. Zaten gücünüz yerinizde. Hem güç kartıyla hem kılıç kralı kartıyla. O yüzden bu hafta özellikle haftanın sonlarına doğru çıkan bir kart olduğu için haftanın sonlarına doğru dikkat edin. Biraz engeller, biraz sizi engellemek isteyen ya bir kişi ya kişiler ya da durumlar ya da haller olabilir. Buna karşı da dik durmanız, inatçı bir tavır sergilemeniz ve o zorlukları yenmeniz çok değerli olacak. Bakalım eril dişil kartlarımız ne diyor balıklar için? Eriller kendini nasıl ifade ediyor? Dişillere de bakalım. Evet, eril diyor ki, seni seviyorum diyorsam seviyorumdur diyor bak. Beni sessizce beklemeni istiyorum. Bizim için bir yaşam planı hazırlarken beni fazladan yorma. Eleştirilerin beni zedeler ama bana güvenmen beni motive eder. Evet, eril diyor ki yani beni motive et diyor. Boşu boşuna sıkıntılı şeylerle beni yorma diyor bakın. Size ihtiyacı var. O yüzden biraz onu yüreklendirmeniz gerekiyor sevgili dişiller. Evet, dişiller de diyor ki gurur kartıyla ve erillerden bakın burada bir kuş var, haber bekliyor. Seninle benim aramda gurur perdesinin olmasına aşk duygum izin vermiyor. Ama bu benim gururumu incitebileceğin anlamına da gelmesin diyor. Yani burada biraz belki gururunu incitiyorsunuz sevgili eriller. O yüzden biraz daha e, sakin enerjilerde olmak, biraz daha böyle e, ilgilenmek iyi olacaktır sanki sizler için. Evet. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik, açıklamalarımızı yaptık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir ve sizin için güzel bir hafta olur. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayınız. Daima sevgiyle kalın. Yeniden görüşmek dileğiyle.